Kriz ve nakit sıkıntısı yaşanan dönemlerde gündeme gelen barter sistemi alternatif bir ekonomi modeli olarak yaygınlaşmaya devam ediyor. Barter sektörünün yasal düzenleme beklediğini ifade eden sektörün duayen ismi Sırrı Şimşek'le barter'ın Türkiye'deki gelişimini konuştuk.
Mevcut Türk Ticaret Kanunu'nun yenilenerek devreye gireceği bu günlerde Barter Kanunu'nun da bu düzenlemeye eklenmesi gerektiğini ifade eden Sırrı Şimşek, barter sistemi altyapısının bir an önce oluşturulması gerektiği görüşünde.
Bu sistemi 1994 büyük krizinden sonra biz Türkiye'ye transfer etmiş olduk. Ve Türkiye'nin gerçek anlamda ihtiyaç duyduğu, tüm ekonomide kullanabileceği mükemmel bir sistem. Ve bu bilinci biz bu kadar süre içerisinde birçok sektöre aşılamış olduk. Firmalar bunu öğrenmeye başladı. Öğrenirken düzenleyici kanunlar olmadığı için barter işini yapan çok fazla güçlü şirket olmadığı için yanlış uygulamalar başlayabiliyor. Halbuki biz bunu çok daha önceleri öngörüde bulunarak, yani yaklaşık 1996 yılından beri Hazine Müsteşarlığı'na ve ilgili bakanlıklara tebliğ veya kanun olabilecek tüm bilgileri sunarak kanunun bir an önce çıkartılmasını sağlamaya çalıştık. Barter kanununun da bu madem ki yeni bir ekonomi, tüm sektörlere hizmet eden bir endüstri, o zaman ticaret kanununda buna hemen yer vermek gerekiyor.
Paranın kullanımda olmadığı dönemlerde insanların sahip olduğu ürünleri takas etmesi esasına dayanan barter sistemi, aradan geçen zamanla birlikte mevcut ekonomilerin alternatifi olarak öne çıkmaya başladı. Sistemin stokları eritme, atıl kapasiteyi harekete geçirme, tahsilat garantisi sağlama ve satışları artırma gibi çeşitli fonksiyonları bulunuyor.
Takas ekonomisi insanlıkla birlikte başladı. Ama modern edilmiş takas sistemine şu anda barter diyoruz. Ve barter ekonomisi bankacılık sisteminin alternatifi olarak tüm dünyada yaygınlaşıyor. İş modeli olarak düşündüğümüz zaman faydalarını bankacılıkla mukayese etmek gerekiyor. Bankacılıkta bir kredilendirme var, fon toplama var, işte leasing var, factoring var, gerektiğinde yatırımlara ortaklık yapmak var. Bankanın parayla yapmış olduğu faaliyetlerin tamamını barter ekonomisinde kısmen parayı kullanarak veya bazen hiç kullanmayarak %100 barter ile az önce saydığımız tüm faaliyetleri yerine getirmek mümkün.
Sektörün Türkiye'de tanınması ve yaygınlaşmasında önemli rolü bulunan Türk Barter, sistemin doğru anlaşılması ve uygulanması için sektöre dönük çeşitli seminerler düzenliyor.
Bu barter seminerlerinde firmaların barter sistemini kullanabilmesi, barter şirketinin firmalar arası diyaloğu, firmalar arası işlemlerin kolaylaştırılması ile ilgili pratik, kolaycı yöntemleri öğretme seminerleri diyoruz. Bu anlamda biz aslında yönetim olarak da, danışmanlık olarak da, iş modeli olarak da seminere katılan herkese bilgi desteği, bilgi yardımı yapıyoruz.
Dünya Barter Birliği'nin yönetim kurulu üyeliğini devam ettiren Sırrı Şimşek, aynı birliğin Etik Komite Başkanlığı yanında Dünya Barter Vakfı Başkanlığı görevini de yürütüyor.
Türk Barter'ın buradaki en önemli katma değerlerinden bir tanesi sistem içerisinde yapılan tüm satışların alacaklarına garanti vermesi. Halbuki Türk Barter'ın çek uygulamasında bankacılıktaki gibi sorumluluk tamamen şeye atılmıyor, müşteriye atılmıyor. Eğer bir çekhanesi kullanacaksanız Avrupa'daki gibi ya karşılığın bloke edilmesi lazım. Kaldı ki barter sisteminde bir alacağınız varsa o alacağınızın karşılığında çek kesebiliyorsunuz. Yani karşılıksız hiç kimse çek kesemiyorsunuz. Sadece bu düzenleme çek kanununa monte edilse insanlar bu kadar mağdur olmayacak.